İsteyeceğim ya.
Yes. So for tomorrow, we're at a moment where it's an important game for us, although we're not playing for too much in the sense that we can get out of the group, but more about pride and finishing off the group in the right way. So we have two more games left. For us would be a good way to finish with 6 points. Playing against Ajax, obviously, is a very strong team. They've shown that from the start of this campaign, and not only that, but over the years in Europe and how they've been playing football and how they've been successful. But yeah, we're at a moment where we have a lot to play for in terms of getting confidence back and just showing the right attitude and the right mentality. So yeah, we want to go out there and put out a good performance for ourselves and here in Turkey in front of our fans as well.
Yarın önemli bir maç olacak tabii ki bizim için. Kendi gururumuz için bir anlamda da grubu iyi anlamda, iyi bir şekilde bitirebilmek için önemli bir maça çıkacağız. İki maç var daha önümüzde. 6 puanla bu şekilde grubu tamamlamak bizim için iyi olur tabii ki. Niyetimiz bu yönde. Ajax güçlü bir takım. Zor bir takım. Bunu daha önce de gösterdiler. Uzun yıllardır Avrupa'da oynuyorlar. Başarılılar. Biz şu anda özgüvenimizi tekrar kazanmak için doğru futbolu, doğru mentaliteyi gösterip iyi bir performans gösterip istediğimiz sonucu yarın almak istiyoruz.
Atiba Hutchinson'a sorusu olan Ogün Bey.
Ogün Şahinoğlu, Sabah gazetesi. Uzun yıllardır Beşiktaş'ta forma giyiyor. Takımın da kaptanı. Beşiktaş'ta birçok sevinç de yaşadı, hüzün de yaşadı. Futbolun içerisinde olabilecek her şeyi Beşiktaş formasıyla gördü. Şu an takımın içerisinde bulunduğu durumu bir kaptan gözüyle oyuncular tarafından nasıl görüyor?
Yeah, of course it's not right now a good moment for the team. And like you said, in football you have a lot of highs and lows. Right now we're in a situation where we wouldn't like to be or wouldn't hope to be. But and in my eyes and I think everybody else involved and a part of this, it's most important how you react and what you do to get out of these type of situations. So yeah, our next game is a Champions League game where a lot of people will be watching. So we go out there and we work hard for each other. We fight. We leave everything on the pitch in front of our fans at home, and just try to go and you know, get a good result and get back to the basics, and hopefully things will go in the right direction, and then we can move on from there. But it's just about giving reactions right now and finding ways to get out of the position or situation that we're in.
İşler iyi gitmiyor dediğiniz gibi. Futbolda inişler çıkışlar oluyor. Bunlar normal. Şu an aslında olmayı istemediğimiz bir yerdeyiz. Olmayı istemediğimiz bir noktadayız. Bence hepimiz de bunun bir parçasıyız. Ama önemli olan bu durumlarda nasıl reaksiyon gösterdiğinizdir. Bu durumdan nasıl çıkılacağını bilmektedir. Önümüzdeki maç Şampiyonlar Ligi maçı, taraftarımızın önünde iyi bir mücadele, iyi bir mücadeleyle birbirimiz için savaşarak iyi bir sonuç almak istiyoruz ve normale bir nebze de olsun dönmek istiyoruz. İşler umarım istediğimiz gibi gider. İşler umarım iyi gider. Ama dediğim gibi şu anda önemli olan nasıl reaksiyon vereceğimiz ve bu durumdan nasıl çıkacağımız.
Övünç. Övünç Bey'in sorusuyla kaptanımızı uğurlayalım.
Atiba, bu sene belki de Beşiktaş'ın yaşadığı en büyük problemlerden biri sakat oyuncu sayısının bir dönem çok fazla olmasıydı. Hatta sen bile sakatlandın. Son 9 yılda hiç hatırlamıyorum sakat geçirdiğim periyodu. Bu durumu oyuncular olarak yoğun maç trafiğindeki üst üste gelen maçlarla ilgili mi açıkladınız yoksa farklı bir sonuç ortaya çıktı mı? Belki 5-6 oyuncu olsa kabul edilebilir ama bir ara 14 oyuncu birden sakatlandı. Bunu kendi içinizde nasıl değerlendirdiniz?
Yeah, it's, I mean, for myself, yeah, it's not too often that I get injuries like that, and maybe a little bit of bad luck, and it could be the same for the team. I mean, last year was a long season. Of course, you had a bit of the off season to recover from that, but yeah, I think with everything together and the amount of games that we're playing now, maybe the combination with all of these games, it kind of just caught up to us, and yeah, maybe that was a bit of the reason why there was that many injuries, and maybe just bad luck as well. It's really hard to point your finger on it. But yeah, now we just have to look at where we are right now, where we stand. We've pretty much got everybody back. We haven't had too many games where we've played, especially like consecutively with our full team. So that's a positive thing about what we are now and where we want to go. So to just get a good run of games and have everybody fit and healthy, that's obviously going to help us. So if we can just find ways to take it one game at a time, get some good results, things will look better from there. But yeah, of course, it's not been great to have the amount of injuries that we've had, but now we're in a better position, so we just, we look forward from there.
Benim tarafımdan baktığınız zaman aslında evet, dediğiniz gibi çok fazla sakatlık yaşamış değildim geçmişe oranla. Bunu belki birazcık da kötü şansla da değerlendirebiliriz. Geçen sezon da çok uzundu. Her şey biraz üst üste geldi. Tüm bu maç yoğunluğunu da belki her şeyi üst üste koyarsak, birazcık da dediğim gibi şans faktörünü de üstüne koyduğumuzda bu sakatlıkların neden olduğunu birazcık anlayabiliriz. Ama şu an bulunduğumuz noktada birçok arkadaşımız geri döndü. Sakatlıktan geri dönüyor arkadaşlarımız. Uzun süredir bir arada değildik. Artık beraber oynayacağız.
İyi maçlar çıkartıp iyi performanslar gösterip bu durumdan çıkmayı, herkesten verim alıp bir şekilde içinde bulunduğumuz bu durumdan çıkmayı şu anda hedefliyoruz.
Kaptanımız Atiba Hutchinson'a teşekkür ederiz. Can, sana da teşekkür ederiz.
Thank you.
Hocamızla devam edebiliriz. Hocam, yarınki mücadeleyle ilgili genel bir değerlendirme alabiliriz sizden.
Öncelikle hoş geldiniz. İyi akşamlar herkese. Biraz Şampiyonlar Ligi'ni konuşursak, başlangıçta hepimizin heyecanlı olduğu, acaba dediğimiz, burada bu grupta bir şeyler yapabilir miyiz, bu nasıl bir pozisyon alırız, neler yapabiliriz diye aslında plan yaptığımız ve çok düşündüğümüz bir gruptu. Ancak oynanan 4 maç sonunda şu anda grupta istediğimiz sonuçları alamayıp hedefsiz duruma düştük. Kalan son iki mücadele tamamen bizim için, kendimiz için, camiamız için, işte ülke puanı için prestij olarak oynayacağımız iki müsabaka haline geldi. Kolay değil. En başında da söylemiştim kolay olmadığını. Hedefleri ne kadar yukarıya koyarsanız hayal kırıklıkları da sonuçta o kadar büyük olur diye. En başta söylediğim cümleler bunlardı. Bizle beraber olanlar bilir. O yüzden çok fazla hayal kırıklığı yaşamamak lazım. Çünkü bazı önemli sebepler yaşadık. Özellikle oyuncu sakatlıkları oynadığımız bu grup müsabakalarında bizi çok büyük sıkıntıya soktu. Biraz şans faktörünü de ortaya atarsak belki bir iki tanesini kazanabilirdik maçların. O oyunu oynadık ama bu bireysel hatalar ve yediğimiz basit goller sonuçta istediğimiz yerde duramamamızı sağladı. Bizim için en kötü tarafı da buydu diye düşünüyorum ben. Bu benim şahsi fikrim. Şu anda hedefsiz durumdayız. Kalan iki maç var. Yarın da çok önemli, zor bir takıma karşı oynayacağız. Takım olarak da çok iyi durumda değiliz şu an. Hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde aldığımız sonuçlar maalesef beklentinin çok altında. Takım olarak camianın beklentisinin çok uzağındayız ve bunun farkındayız. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama bu oyun zor bir oyun. Her türlü neticenin karşınıza çıkabileceği bir oyun. Zaman zaman düşüşler, kötü gidişatlar, maç kayıpları olabiliyor futbolda. Bizim tabii ki amacımız bunun önünü kesmek, bir an evvel camiamızı normale döndürmek, olması gereken yere getirmek. Biz bunun için buradayız, onu söyleyeyim öncelikle. Ama bu biraz zaman alacak, belli bir süreç gerektirecek gibi gözüküyor.
Buyurun Sercan Bey.
Hocam merhabalar, yarın için başarılar. Müsaadenizle iki sorum vardı çok kısa.
Mental açıdan ligin en iyi teknik direktörlerinden birisiniz ama bu süreçte belki mental anlamda oyuncular yer almış olabilir. Özellikle Alanyaspor mücadelesinden sonra mental açıdan oyuncuları toparlayabilmek adına neler yaptınız hocam? Bu birinci sorumdu. İkincisi de geçen sezonki kadroya baktığımız zaman ve bu yılki kadroyla eşleştirdiğimizde %70, %80 aynı oyuncular. Bir santrafor farklı, orta sahada iki oyuncu farklı. Geçen yılla bu yıl arasındaki bu düşüşü nasıl yorumlarsınız? Oyuncular %70, %80 aynı olmasına rağmen.
Oyunculardan sürekli her sene tabii aynı performansları alamayabiliriz. Doğal olarak onlar da futbolcular, sürekli maç yapıyorlar. Zaman zaman performanslar aşağıya düşebilir. Yani bu çok görülmeyen bir şey değil bu oyunda ama bunun çok uzun olması maalesef bizi zora sokuyor. Yani bir süre tamam ama süre uzadığı zaman bu takım olarak bizi çok büyük sıkıntıya sokuyor. Mental açıdan gelince Alanya maçından sonra sadece oyuncularla konuşma yapmadık. Biz bir yaklaşık bir aydır, 1,5 aydır sürekli bu konuşmaları yapıyoruz. Çünkü bu gidişat sadece geçen haftaki gidişat değil. Biz 1,5-2 aydır aynı görüntüyü veriyoruz. Bu görüntünün bu kadar uzun olması, bu kadar kötü olması, özellikle sonuç anlamında istediğimiz sonuçları alamamamız doğal olarak oyuncularımızın motivasyonunu düşürüyor ve her geçen gün bizi aşağıya, daha da aşağıya indiriyor psikolojik olarak. Ve bu her tarafa yansıyor. Yani oyunculara, teknik ekibe, ne bileyim tesis personeline, yönetime doğal olarak da her tarafı sıçrıyor bu durum. Bizim yapmamız gereken tabii ki işim gereği bahane üretmek değil, bir an evvel çözüm üretmek, bir an evvel toparlanmak. Beşiktaş camiası 100 yılı aşkındır var olan bir camia. Düştüğü yerden kalkmasını her zaman bilir ve her zaman ayağa kalkmıştır. Böyle durumlar yaşanabilir ama tekrar ayağa kalkmak tamamen bizim elimde, enerjimizin, oyuncularımızın, tüm grubun elinde. Bunu yapabileceğimizi düşünüyorum. Bunu yapabilecek gücümüz de var, oyuncu kalitemiz de var. Her şeye sahibiz. Bunu yapmamamız için hiçbir sebep yok. Umarım artık yarınla beraber hafta sonu da bir lig maçı oynayacağız. Yavaş yavaş normalleşme sürecine geçmek istiyoruz. Çünkü bu gidişat bu şekilde devam edemez. Hepimiz bunun farkındayız. Oyuncularımız da farkında. Sadece birlikte olup, birlikte hareket edip oyuncularımızla birlikte, ekibimizle, taraftarımızla, yönetimimizle hep beraber bu sıkıntının altından kalkmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Tuna Bey. Buyurun Övüç Bey.
Hocam, Alanya maçında da sahadaki durumu siz basın toplantısında dile getirmeye çalışmıştınız. Oyuncuların hali, tavrı hoşunuza gitmemişti. Oyuncuların saha içerisinde sezon başından bu yana zaman zaman tartıştıklarını görüyoruz. Birbirlerine pozisyon konusunda ciddi uyarılarda bulunduğunu görüyoruz. Geçtiğimiz sezon hafızası, anıları çok taze. Tamamen birbiri için oynayan, birbirinin açığını kapatmaya çalışan bir takım vardı. Bu sezon her maç sahada tartışmaya giden bir takım var. Oyuncuların kendi arasındaki diyaloğu ve aynı zamanda oyuncuların sizle olan diyaloğunda bir kopma, bir ilişkide bir zayıflık var mı?
Futbolda işler iyi gitmediği zaman, sonuçlar gelmediği zaman doğal olarak ayrılıklar maalesef çok net bir şekilde görülüyor. Oyun içerisinde oluyor. İşte dediğiniz gibi belki tartışmalar oluyor oyun içerisinde ki oyun içerisindeki tartışmaların ben çok da yani olmaması gerektiğini düşünmüyorum. Oyuncular oyun içerisinde tartışabilir, birbirlerine pozisyonu anlatabilirler veya ne yapmaları gerektiğini anlatabilirler. Bence onda bir problem yok. O normal. Ha, çok hararetli olmadıktan sonra veya çok ikili diyaloğa girmedikten sonra çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Olabilir. Ama dediğim gibi sonuçlar ve oynanan oyunlar herkes farkında. Oyuncular da oynanan oyunların iyi olmadığının farkında. Biz de farkındayız. Onlar da üzülüyorlar. Doğal olarak psikolojiler düşüyor. Bizim de düşüyor. Ve uzun bir süre oldu. Yaklaşık 2 aydan beri bu sıkıntının içerisindeyiz. Farkındayız toparlanmamız gerektiğinin. Onu söyleyeyim. Daha fazla mücadele etmeliyiz. Daha birlikte hareket etmeliyiz. Daha güvenli olmalıyız. Birbirimize güvenmeliyiz. Birbirimize yardım etmeliyiz. Bunların hepsinin farkındayız. Bunlar umarım yarınla beraber yavaş yavaş ön plana çıkar diye düşünüyoruz. Çünkü böyle devam edemeyiz. Bunun da farkındayız. Bu şekilde gidemeyiz. Çünkü hepimizin sorumlulukları var. Benim teknik direktör olarak sorumluluklarım var. Oyuncularımızın sorumlulukları var. Arkamızda çok ciddi bir taraftar derneği desteği var. Taraftarımıza karşı, camiamıza karşı sorumluluklarımız var. Bunları yerine getirmek zorundayız. Ama böyle durumdan çıkmak için, tekrar ayağa kalkmak için de ihtiyacımız olan en önemli şey taraftarımız. Oyuncularımızın taraftarına çok ihtiyacı var. Onların desteğine ihtiyacı var. Taraftarımız da umarım geçen sene bu kadar mücadele edip zor bir süreçte bütün kupaları alan oyuncularını yalnız bırakmayacaktır. Onlara bu desteği verecektir. Beşiktaş taraftarı bunu her zaman yapar.
Güller Bey.
Hocam merhaba, Gürler Akgün, beIN Sports. Şunu sorayım, şimdi gözüken tabloya baktığımızda artık Avrupa defteri kapanmış gibi gözüküyor. Hafta sonunda, yani bu maçın ardından 3 gün sonra da Süper Lig'de Giresunspor'la karşılaşacaksınız. Yarınki maçın kadrosunu kurarken o maçı da düşünecek misiniz? Neler söylersiniz? Teşekkürler.
Evet, iki maç oynayacağız. Çarşamba, cumartesi.
Yani iki maçı da düşünmek zorundayız. İki maç da önemli. Şampiyonlar Ligi maçı oynuyoruz. Yani bir hedefimiz olmasa da Şampiyonlar Ligi maçıdır. Ülke için önemli, bizim için önemli, taraftarımız için önemli. Tabii ki en iyisini yapmak istiyoruz. Hafta sonraki maç da önemli. Şöyle düşünmek zorundayız. Bazı oyuncularımız var kritik noktada olan. Özellikle mesela Batshuayi var. Yarın onu oynatmayacağız büyük bir ihtimalle. Çünkü maç oynayacak şu anda fizik gücüne tam olarak sahip değil. Sakatlıktan çıktı. Hafta sonu belki kullanabiliriz ama yarın belki 20 dakika 30 dakika kullanabiliriz. Onun haricinde milli takımlardan gelen yorgun ufak tefek sorunları olan oyuncular var. Ya onu değerlendireceğiz kendi aramızda. Bakalım en uygun kadroyu çıkarmaya çalışacağız ama tabii cumartesi oynayacağımız maç da bizim için çok değerli. Onu da söyleyeyim. O maç çok önemli. İnşallah iki maça da bir 3 4 5 değişik oyuncuyla başlayabiliriz.
Hocam teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sağ olun. Buyurun İsmail Bey.
Hocam sizin bu yaşadıklarınızı Jose Mourinho, Pep Guardiola, yani hep büyük takımlarda yaşadılar ve siz de inanılmaz bir sıkıntı yaşadınız. Ve genel olarak baktığımızda hem taraftarlar hem kongre üyeleri hem yönetim çare Sergen Yalçın diyorlar. Bu çare nedir ve çözümü de buldunuz mu?
Şöyle söyleyeyim. Çare tabii ki sorumlu benim. Yani burada işler iyi gitmiyorsa, sıkıntı yaşıyorsak bunun birinci sorumlusu doğal olarak benim. Çünkü takımın teknik direktörü benim. Uğraşıyoruz. Yani takımı tekrar ayağa kaldırmak için, tekrar istediğimiz sonuçları almak için biz yapmamız gereken her şeyi yapıyoruz. Umarım bu kısa süreçte, bu hafta özellikle oyuncularımızdan tekrar bu duruma bir tepki vermelerini bekliyoruz. Yani bir geri dönüş bekliyoruz. İnşallah bu hafta geri dönüşümüz olur. Yani bunun için herkesi hazırlıyoruz. Biz de hazırız. Oyuncularımız da hazır. İyi bir oyun, iyi mücadele, sonrasında galibiyet ve işlerin normale dönmesi herhalde hepimize rahat bir nefes aldırır.
Hocam teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Basın toplantımız sona ermiştir.